Çözün beni diyorum, çözün.
Seni ateş tanrıçasına kurban ceza.
Ya hayatım benim anlamadığım yani bu zavallı kızcağızcığın etrafında biz niye dönüyoruz? Benim kötülük boğam.
Azıcık Kızılderili ruhu, azıcık.
Annemi söyleyeceğim size.
Selam da söyle böcek.
Kıvılcım, biraz konuşabilir miyiz?
Konuş bakalım fasulye tık.
Artık öyle değil, dişlerimi fırçalıyorum.
Aman öpmeyeceğiz zaten. Sen ne istiyorsun onu söyle.
Benimle maskeli baloya gelir misin diyecektim.
Sen beni maskeli baloya mı davet ediyorsun, ben mi yanlış anladım?
Ay çok romantik ya.
Üf, saçmalama be. Ne kostüm giyeceksin baloda, insan kostümü mü? <laughs> Ay ben seni kostüm diye üzerime giyerim be. Gerçi etraftakiler ucuz kürk sanabilirler ama olsun, seni aşağılamak için iyi bir benzetme oldu.
Ya gerçekten bu benzetme buraya çok iyi gitti.
Sadece gelmeyeceğini söylesen yeterdi.
Beni Selinlerle karıştırma Atacan. Ben kötüyüm, acımasızım biliyorsun.
Daha da iyi anlamış oldum.
Hı, iyi.
Ay yazık çocuğa, niye öyle yapıyorsun ya?
Sus be, asıl sana yazık. Bir armut kadar beynin var, bilme onun kısmını kullanıyorsun Dilara.
Gerçekten bu da çok güzel bir benzetmeydi. Ha, evet hatta buraya çok güzel oldu bu benzetme. Bunu da senden çaldım.
Gelelim şimdi planımıza.
Beni çözmeyecek misiniz?
Sus, vallahi seni ateşlerde yürütürüm ha, öldürürüm ölürsün. Şimdi plan şu. Dilara'cığım sen Ozan'ın baloda ne kostüm giyeceğini öğreneceksin, tamam mı?
Hah tamamdır.
Ben de senin kostümlerini ele geçireceğim. Baloda onun yerine geçeceğim ve Ozan'la ben dans edeceğim.
Ay süper bir plan.
Uygulamaya geçmeyen her kötü plan, iyilerin karşılaşıp da korkmadığı şeyler gibidir. İyiler onlarla karşılaştıkları zaman yüzlerindeki o korku var ya, işte o başarıdır. Ay ne güzel konuştum ben böyle ya. Hadi gidelim.
Ya ben ne olacağım?
Ay sen burada kal, keyfine bak. Ay.